Ve yekun mukarriran lişşeriatin nebeviyye, Muhammed Mustafa'nın şeriatını yerleştirecek. La Rasûlen illa hadil ümme. İsa Aleyhisselam bize peygamber olarak gelmiyor. Kendisi peygamber ama bize peygamber olarak gelmiyor. Bize peygamberimizin dinini yaşatmak için geliyor. Anlatabildik mi? Ha, bunu yanlış anlarsanız ondan sonra başka fikirler doğar. Ve yekun kad alme bi emrillah fis-semâ kable en yenzil ve nebiyyun ve ma'a zâlik fe ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetten biri olarak teşrif edecek. O sahabiyün sahabe olduğu için, Miraç gecesi Resulullah'la buluştuğu için sahabenin en eftali olma şerefine nail olmuş halde aramıza gelecek İnşaallahurrahman. Muhammed Mustafa buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, la yezalu hadel emr fi Kureyş ma bekiye minen nas isnan. İnsanların yönetim işi iki kişi kaldıkça Kureyş kabilesindedir. El eimmetü min Kureyş, Buhari bütün hadislerde imamlar ve yöneticiler neredendir? Kureyş'tendir. Ebu Bekir Sıddık neredendir? Kureyş'tendir. Hazreti Ömer neredendir? Kureyş'tendir. Hazreti Osman neredendir? Kureyş'tendir. Hazreti Ali neredendir? Kureyş'tendir. Hazreti Muaviye neredendir? Kureyş'tendir. Kureyş'tendir. Şimdi tabii ki sonradan düzenler bozulmuştur. Efendim herkes alabildiği yeri kapmış götürmüştür. Ama İsa Aleyhisselam zamanında adalet hakim olduğu için İsa Aleyhisselam yine emir ben değilim diye kimi emir olarak efendim insanların önüne geçirecek? Hazreti Mehdi. Hazreti Mehdi kimdendir? Kureyş'tendir. Çünkü Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem kabilesidir ve Ehli Beyt'tendir. Hazreti Hasan'ın soyundan geleceği için yine bu hadis-i şerifte iki kişi kalıncaya kadar dünyada yine yönetim Kureyş'in eline, yani hak yerini bulacak, zulme uğrayan Ehli Beyt yeniden payidar olacak inşallah. Muhammed Mustafa'mızın sallallahu aleyhi ve sellem o pak nesli. Evet. Şimdi onun için tabii krallar bu haberleri pek konuşulmasını istemezler. Hele ki e, Mekke'nin kralı, Suud'un kralı değil mi? Suud kralı, Katar kralı, Bahreyn kralı hiç bu Mehdi gelsin ister mi? İstemez. Çünkü adam yiyor içiyor, her tarafı saray yani. E, efendim Mehdi gelince ne olacak? Düzenleri bozulacak. Onun için biz burada rahat rahat konuşuyoruz. Oralarda bile bu konuları rahat konuşmak bu kadar kolay değil. Onun için mesele zahir ve bahir.